Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant videosu çekeceğiz. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü antrenmanlarımız bayağı yoğunlaştı. Hafta içleri full antrenmanlarımız olduğu için hafta içleri video atamıyoruz. O yüzden de bugünümüz boştu. Ben de bugün video atacağım. Evet arkadaşlar, şimdi lafı çok uzatmadan direkt videoya geçelim. Tam gaz açtım direkt. Video çekmezken ben bayağı bir geliştim Valorant'ta. Tabi nasıl bulacaksa şu da oyunu. Bir bulamadı gitti diyecektim. Buldu, güzel oldu. Erken buldu en azından. Direkt insolok attım amına. Deadlock seçti. Hızlı girdi maça. elli saniye. Evet, hemen e, seviyelere bakıyoruz. yüz elli sekiz seviye, yüz iki seviye, yetmiş altı seviye, on yedi seviye. Bize ben otuz yedi, e, Gulu Phoenix on sekiz, diğerleri de gözükmüyor. Ama profil kartlarına bakarsak yüksek seviyeli olduğunu görebiliriz. Yani tahminde bulunuyorum, yüksek seviyelilerdir kesin. Bir tane arkadaşım bana oyunda arkadaş olup yani arkadaşlık isteği atıyor. Ama şu an videoda olduğumu bilmediği için mecbur kabul edemeyeceğim. Maç sonu oynayacağım onunla. Keşke bizden biri seçse şeydi ya. Karşıda Sage main varmış ha. yüz iki mi? Ne seviye? Benim oyuna ilk başladığımda kullandığım ee, nedir o? Nişangahım
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
buydu. Ama onu düzelttim artık. Bu yaptım. Ben bana göre gayet güzel bence.
<laughs> Oğlum arkadaşım şu an sohbetten yazıyor ama. Yani ne desem ki bilemedim. Ha, maç başladı, bir dakika. Oha.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Lan. Bu arada güzel şerif skin'i ha. Bir dakika hemen ee, şey
Gölgeyi onu edeceğim.
arkadaşıma cevap vereyim. Videodayım. Maç sonra gelirim. Babu babu babu. Arkadaşlar burada yeni güncellemeyle beraber Bulldog taramalı olmuş. Ama dürbün açınca yine üçlü. Ama dürbünü açmayınca yine arkadaşlar taramalı olmuş. Güzel olmuş bence gayet diyeceğim de şuradan geldiler.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Helalsin. Nerede bu? Pustum ben vallahi Spike'ın oraya.
Son otuz saniye.
Oo, bizdeki Phoenix bela attı. Helal.
Yıldızın parlıyor.
Ana bela gelmiş diyor. Vandal'ı çektik hemen. Ion Spectre. Sage aslında şuraya duvar atsa iyi olur. Evet, duvar atacak şuraya.
Gözlerini
Tamam, bizim Sage oraya duvar attı.
B'de düşman
<laughs> Uuu, o sil. Al direkt. Hiç düşünme. Amin.
Bu yarının son turu.
Bu arada arkadaşlar ben video çekmediğim zamanlarda bayağı geliştim işte, yani eğilip falan vurmayı geliştirdim. Eğimimi geliştirdim. Ama bazen de kolsuzluğum tutabiliyor. Mesela şu e, seyirci karşı takımdan say şöyle sıkıyorum mesela. Ama onu yapmamak için de şöyle tek tek sıkıyorum. Yani eğimimi geliştirdim, vuruşumu geliştirdim, oynayışımı geliştirdim. Bayağı bir gelişim oldu bende. Bir dakika kardeşim. Evet bak şu an kolsuzluğum tuttu. Gördüğünüz gibi.
Spike yerleştirildi.
Hay anana.
Kalan son oyuncu.
Evet. Alamadık. Spike burada olmadığına göre diyeceğim de bizimki A F K kalmış ya. Karşıdaki ne? Kolsuz herhalde. Vuramadı.
Taraf değiştiriliyor.
Hmm. Ne alsam ki ya? Hadi bir bunu aldım. Bir de ghost aldım. Tamam. Hatta körü kapat, şey gizli adım al. Mesela hani ben şuradayım ya. Buradayken adamlar benim burada olduğumu biliyorlar. Ben şuraya ışınlanırım. Hop tak tak tak. Oo, taret attı kardeşim benim. Ya şu S işte hep yavaşlatma atıyor ya, döveceğim.
Spike B'de düştü.
Ben aslında Ghost'uma geçsem daha iyi olurdu ya. Kolsuz gibi oynayacağım şimdi.
Sensöre takıldı.
Lan. Ya oğlum nereden çıktın ya? Oraya pusulur mu ya?
Spike B'de düştü.
Şu Zeki artık A F K değil diyor. O zaman neden A F K abi? A F K taklidi mi yapıyor yoksa? Hmm. İyi de biz dört kişi oynuyoruz, adamlar beş, hile var kardeş. Hele şükür öldürebildiler yani, o kadar boş beklettiler bizi orada.
Yanımdayken düşün.
Bir bunu aldım. Karanlık örtü, paranoya, gizli adım. Aa, başka. Tamam, ben böyleyim. Şimdi bu mu A F K? Yok değil. Geldik de Spike da mı oradasın? Ya.
Spike A'da düştü.
Kardeşim Spike da orada ne arıyorsun ya? Çık kardeşim, kör attım. Hadi be.
Peki.
Neyse en azından aldı, asist attım.
Spike bende.
Aman dikkat. Alırsın ya, kolay.
Kaçış yok.
Aga helalsin.
Üçü gitti. Ultim hazır.
Ha, ulti de geldi, mükemmel.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
<clears throat> Spectre'la alabilecek mi dedim. Direkt indirdiler bizimkine. Direkt hem de.
Bu işe hiç bulaşmamış olmayı dileyecekler.
Abi Gülü'ye ne oldu ya? Bir bela attı. Ondan sonra da oynamayı bıraktı ya. Spike kimde? Sage'de, tamam. Güzel.
Ya
A'da düştü.
abi senin Spike'da orada ne işin var ya? Hayır bir de kuyudaymış. Phoenix gel.
Düşman kaldı. Kalan son.
Hadi. Ya.
Tek tabanca. Son sayı. Karşılarında beni bulacaklar.
Oh be, sonunda geldi şuraya yine oyuna.
Dolduruyorum.
Oğlum herkes de maşallah para yatırmış oyuna ha.
Kahramanlık yok.
Ya Phoenix.
Av başladı. Gözlerini kapatalım.
Oha.
Ağ atıyorum.
Ne tarıyorsun aga?
Kimse yok. Bariyer. Görevin daha bitmedi.
Helalsin.
Dolduruyorum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
O da kaldırdı.
Tamam, gir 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 gir. Lan.
İyi savaş.
Bir düşman kaldı.
Yerinde. Burası.
Helal. Bu neymiş? Kronomi. Al. Beleştir.
Kazanan alır.
Lan ya.
Üzerinde zaferlerden ibaret değil.
Doğru ya, unuttum.
Birbirinizi kollayın.
Bir dakika, hemen cevap verelim şuna. Erkin'e. Arkadaşıma. on yedi hatta on sekiz dakika olmuş.
Başlıyoruz.
Oğlum. Geldim yardıma. Hay elime. Helal. Fenis. Neyse, sıkıntı yok. Helalsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaparsın be dostum. Kaldır birini. Hadi be. Spike patladı. Kazandık. Bu kadar be.
Saldıranlar.
Helalsiniz takım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.